Ülkemizde güzel şeyler de oluyor değerli izleyenler. Nerede diye soracak olursanız İstanbul Zeytinburnu'nda. 2 yaşında bir çocuk balkona çıktı, aşağı sarktı. O anlara tanık olanlar eyvah derken korkulan olmadı. Çünkü esnafın biri Muhammed'i havada yakaladı.
Kısa süremiz vardı açıkçası.
Saniyeler içinde olan bir olay oldu zaten.
Ben hemen gittim, kollarımı açtım. Bir arkadaş daha vardı.
Bebek balkonda, onlar aşağıda teyakkuzdaydı. Kollarını açan esnaf 3. kattan düşen çocuğu havada yakaladı.
Zaten gitmemizle düşmesi çocuğun bir oldu.
Mucize yaşanıyor.
Kahraman demeyelim de yani kim olsa zaten aynı şeyi yapar.
2 yaşındaki Suriyeli Muhammed Tarael ailesiyle İstanbul Zeytinburnu'ndaki bu binada yaşıyordu.
Önce zaten kollarını şöyle bir koydu. Biz ilk gördüğümüzde.
2 yaşındaki Muhammed evdeydi, annesi de abisini banyo yapıyordu. Nasıl oldu bilinmiyor ama Muhammed kapıyı açtı, balkona çıktı ve 3. kattan aşağıya sarktı.
Kimsenin haberi yoktu balkona çıktığında, kapısı kapalıydı.
Hemen koştuk. İşte o an zaten bir panik yaşandı.
Küçük Muhammed'i balkonda gören esnaf seferber oldu. Kimi çarşaf açmayı düşündü ama kaybedecek zamanları yoktu. Doğan Gümüştaş ve Hikmet Müdabbir hemen balkonun altına koştu ve ellerini havaya kaldırdı.
Bizler hani birden ne yapacağımızı şaşırdık. Ben hatta orada tişörtümü çıkartıyorum.
İşte tam da o sırada korkulan oldu. Muhammed hızla aşağı düşerken Hikmet Müdabbir onu işte böyle yakaladı.
Ben aldım.
Çok mutlusun.
Evet. Çocuk indikten sonra çocuğa su verdiler. Benim elim ayağım hala titriyordu.
Küçük çocuğun burnu bile kanamamıştı. Herkes rahat bir nefes aldı.
Çok şükür Rabbime, Allah korudu.
Ailesi dün geldi, konuştuk. Hatta para verdiler. Almadık.
Show Haber WhatsApp ihbar hattı 0536 266 90 0 0536 266 90 02.